Evet. Evet dostum. Ye ye ye. Ye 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 ye. Hayvan.
Halteri kırıyorum.
Evet.
Bu müzik nereden geliyor?
Evet. Karnından mı geliyor lan?
Gel. Lan ben eğildim. <laughs> Gel boks yapalım.
Dur, dur. Evet.
Ringe gelmeyi mi korkuyorsun?
Hayır dostum. Sadece senin bir yerinin yararlanmasından korkuyorum.
Benim pelerin faildi bakın.
<laughs> Dur bir dakika. Evet, şimdi hazırım. Ben de ki ben vuramıyorum. Amerikan güreşi yapıyoruz.
Hmm, dövüyorum işte. Aa, bu ses ne? Bu ses nereden geliyor lan?
Vur lan vur vur gebert. Aa, çok güzel. O yandan. Oh, çok güzel, bir de yandan vur lan. Hadi lan hadi. Evet Rocky, evet. Evet, çok güzel vurdun Rocky'ciğim.
Ne yapıyorsun?
Lan bir sus. Lan film izliyoruz ya. Ta, bir tadını çıkartırmadım.
Biz yani hiç kas çalışmadık mı?
Lan ne kas çalışması. Ben cips yedim de. Git lan adamlar. Terbiyesiz.
Ne diyorsun lan, elmas kılıç var.
Bende de var.
Lanet olsun. Kapat şu filmi.
Çok güzel. Tamam lan tamam. Uhu, çok eğlenceliydi. Dın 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 dın.
Gel şu görevi yapmaya gidelim.
Dın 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 dın. Lan hala o görevi yapmadık bunlar. Karı gibi evde oturuyoruz.
<gasps> Tabii canım, mahalle dedikoduları da senden dönüyormuş.
Bak döverim.
<laughs>
Aslında bak Ayşe teyze var. Ayşe teyze geldi yanıma, dedi ki seni döverim. Çok korkmuştum o zaman.
Biliyor musun gı? Hani şu yan komşu gelin var ya, kocasını aldatıyormuş.
Ne? Oho! Deme lan.
Fıla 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 fıla.
Fla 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 fla.
Fıla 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 fıla.
Lan ben alay ediyor terbiyesiz.
Ha gel şurada yaptığımız da duruyor.
Hayır, hayır orada görev görev yapmadık. Ne garip bir insanız.
Kaç yıldır temizlemiyorlarsa Allah'ım.
Allah'ım bize verildi de görev.
Sen öbür taraftan geç. Ben şuraları alayım hemen.
Biz sabah olsun ya. Sabah yapak. Daha iyi ya. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün.
Yanlışlıkla şu şeyler de kırıyoruz ama olsun.
Meşale denen şey.
<laughs> Yok. <laughs> Şunlar.
Hayvan ya.
<laughs>
Hayvan bize kızacaklar.
Bize de saçma sapan görev vermeseydi gerizekalıya bak. Çöpçüsü mü yok bu şehrin? Çöpçüsü mü yok?
Neyse ben de blogger'dım. Kim artist yapıyorum ben?
<laughs>
Dün dün dün.
Bir, bir sürü çiçeğim oldu. Bir kız görsem de versem mi?
Sen zaten yalakasın. Geçen gün sen kız kulesine evlilik teklif etmiştin.
Sen de Lülüm farklı evlendin. Bir şey diyoruz mu?
Doğru ya. Ama ama ilişkimiz doğru düzgün gitmiyordu ya. Sen benim için uygun değilsin dedi.
Beni çok döndürmüştü. Ben de sinirlendim.
Döndürme işlemine koyuldu beni. Ben de birden döndüm baktım. Dönmüş.
Haklısın. Bütün suç onda.
Kesinlikle.
Dönme dolapla evlenmen çok doğru bir şeydi dostum.
Ama ondan sonra aldatılmışım. Beni trenle aldat.
Dur la şurayı düzeltsek mi? Ben hemen düzeltirim, bekle.
Bu nasıl bir yer? Bunu, bunu yapan kim lan?
Bunu yapan mimariyetin
Ta sülalesi.
bu devirde yaşar. <laughs>
Ta bu devirde.
Lan çıkamıyorum. Heh. Düzelmiyor oğlum.
Gulu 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 diye mi ölüyorsun lan sen? Gulu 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 gulu.
Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
<laughs> Gulu.
<laughs> Gulum benim gulum. <laughs> Her tarafın bloğunu
Buraya ağaç dikmiş geri zekalılar.
<laughs> kaç yıldır temizlemiyorlarsa.
Hayvan ya. beş yüz, beş yüz yıl bekletildi. Bizi bekliyor.
Ağacı da kırak lan. Aynen. Burada da var bir tane.
Neyse hep bunları kırıyoruz ama.
Şimdi ağacı kırdık diye kızmasınlar.
Ağacı sen kırdın. Ben bir şey yapmadım. Hı. Senin görevin ağacı kırmak.
Çok sıkıcı, lanet olsun. Rüyamda ne güzel kas yapmıştım. Niye uyandırdın beni?
Dın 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 dın. Ama çok güzel.
Ama müzik güzeldi ha.
Evet.
Kabul edelim.
Dın. Filmi bir de izleseydin. Dın dın dın. <laughs>
Müziği kapat müziği. Burada iş yapıyoruz ya.
Ya. Ama çok güzel diyor. Ön, ön,
Nereden geliyorsa bu dış sesler Allah. Osurarak mı çıkartıyorsun lan bunları?
Yani yarısı öyle.
<laughs> Hadi gel gidelim. Oh.
Hayvan ya. Kafamın üstünden atladı. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ayıp denen bir şey var. La bu köylülerden de bıktım ha.
Aa demir! Bu ne lan, her yerden demir buluyorum. Bu köylülerden mi dökülüyor bunlar?
Oha! Lan zengin oldun. <clears throat>
Ver la demirleri. <laughs>
Oha lan hayvan gibi güllerim var. Abiciğim güllerim var. Lan babamın dükkanına girdiler. Lan, lan siz de ağzınızı yüzün.
Mezarın üstünde tepinmek, mezarın üstünde tepinmek, mezarın üstünde tepinmek.
Beni babamın mezarının üstüne tek tepin mi? Dın.
Dı dı dın dın dın.
Dın dın. Elinde demir var. Dın dın dın. Pırt pırt pırt. Pırt pırt pırt.
Dostum osurmayı kes. Çok tempolu osuruyorsun.
Ya.
Kıskanıyorum seni. Hemen devam. Çok tempolu osuruyorsun, harikasın.
Evet. Çok tempolu osurmak benim görevim.
Gel yeni bir görev isteyelim.
Babam bu yüzden beni tempolu osurma kursuna yazdırmış.
Ben görev isteyeceğim. Bu seferki görevimiz lokantacıdan.
Ben lokantacılık. Of chest. Chest'i kıracağım. Chest'in içinde hiçbir şey yok.
Bütün köylüler almış ya. Şşş. Lan görevim ne inek?
Hayvan. Hayvan konuşmuyor. Mı, ı, ı diyor. Ne oldu lan? Tuvaleti mi geldi? Lan tuvaleti mi geldi?
<laughs> Sıkışmış herhalde.
Sıkışmış çıkamıyor. Baksana dönüp duruyor. Ben nereye yapacağım tuvaleti? Buraya mı yapsam? Yok. Şimdi patronum kızar.
Kum koyaydım şuraya keşke.
Hayvan. Niye vuruyorsun?
<laughs> Köylü vuruyor oğlum.
Sana köy tipi yaparım. Senin yüzüne köy yaparım.
<laughs> Aletten bum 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 kafama osurdum.
Köy tipi.
Bir güzel öldürdüm.
Bak bir nasıl duruyor.
Hadi neyse, ne diyorsun? Ben her zaman köylüce anlama dersi almışımdır. Evet dostum. Hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Gel şu silahçıdan Allah yine mal mal görev verecek ama.
Geri zekalı. Çekil. İşimiz gücümüz var. Selamünaleyküm.
Kız kulesine gidip oradaki kar golemlerini öldüreceksiniz. Iıı. Kaç kaç.
Ee, silahım yok lan. Silahım yok.
Gel biz zırh giyek. Çok güçlü değiller. Bende silah var.
Bende var bir tane, merak etme. Aldım. İşte helal et.
<laughs> Gel gel. Gel lan.
Osurarak nasıl sesler çıkarıyorsun Allah'ım ya. Gece bir osuruyorsun, alarm gibi osuruk çıkıyor, uyanıp duruyorum gecenin üçünde.
Lan bu kız kulesi mi? İçinde neden tablo var lan onların?
Ne tablosu oğlum? Gargole mi var lan kız kulesinin içinde?
Tövbe estağfurullah.
Abilerim, ablalarım, hepinize selamın aleyküm. Bunlar çok korkunç bakıyor. Gel sen sağ tarafı al, ben sol tarafı.
Hayvan gibi yaşamayın lan. Bak ben sizi küçükken hiç sevmemiştim, şimdi de sevmiyorum. Lan, lan hayvan gibi iş yapıyorsunuz lan.
Lan sen öbür tarafa gideceksin gerizekalı, bana ne öldürüyorsun? Allah'ım malı, seni öldürmezsem.
Oh neyse demir benim oldu. Lan gargolemi.
Boş ver sen de kalsın, benim chest'te bol var. Öldüm burada doğdum Allah'ım, ne biçim işler oluyor bu şehirde ya Rabbi. Ellerim de kare kare oldu kaç yıldır.
Eller...
Parmaklarımın ucu bile kare oldu.
Senin elinde hidrojen var. Ondan.
Birazdan senin kafanı hidrojen edeceğim. Şimdi bir şeyler diyeceğim de köylüler de bana çeviriyor.
Neyse.
Gel yukarı çık bana at. Görmüyor musun battığını? Görmüyor musun? Gel şu kız kulesinin oraya gel, ateş kılıcımı falan.
Tamam.
Doğa etki sinirimi kontrol edebiliyorum.
Bak baba sesi çıkararak seni sakinleştirebilirim.
Dostum bir tane çin çan çon yapsana.
Oo, altmış dört tane okum var lan benim.
Mal onlar benim lan, ver şunları.
Nereden buldun lan o oku?
Gerizekalı chest'ten aldık ya, sen de senin chest'inde de var gerizekalı.
Ah.
Aa, kokum geldi. Bokum da geldi var ya.
Tövbe estağfurullah. Neyse demir benim.
Şeyi ver lan, oku ver, oku. Ok ok. Ok. Bir de kar topu ver az.
Demirin de sende mi kalsın?
Değil mi, sen de kalsın.
Allah acıdım.
Kar toplarıyla oku da ver. Birkaç kar topu ver lan, çok eğlenceli oluyor. Kar topu savaşı da yapar mıyız?
Seni küçükken kartopunda ne yener?
Bir tane. Oha la, bu ne, sana işlemiyor.
Bana işlemez.
<laughs> Basılı tutacağım. Aynen böyle.
Hayvan ya.
<laughs> At at, serinletiyor beni. At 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 at.
Ah.
<laughs> Manyak mısın oğlum? Ekranın bir kenarına atıyorsun, böyle serinlik veriyor.
Heh.
Sende var mı azıcık? Al sana atayım şu dörtlüyü.
Ver.
At. At. Kafalığa çıkacağım. Hadi. Oho, kafalığa çıktım. Hadi gel gidelim. Görev bitti. Şu camlar da temizleye. Hazır elimizdeymiş. Gel kar topunu da sen, karları da sen küre. Cam çerçeve ne varsa indiriyoruz Allah.
<laughs> Allah çekecek eve gidince.
Osururum sabahtan akşama.
Bak iyi osurum, onda iyi, o iş, onda iyiyimdir.
Geçen gün yatağa yaktın osururken, hatırlıyor musun?
<laughs> Lan ev patladı lan bir odası. İşte.
<laughs>
Videoya bak.
Gel gaz çalışmaya gidelim.
Dün.
Rüyamda manyak eğleniyordum.
Dün dün dün.
Başa. Bekle lan, beni bekliyorsun.
Aa babam.
Osurarak öyle başla.
Topumda müzik çalabilir miyim?
<laughs> Ben müzik dersinde popomdan çaldığım için hoca hep yüz verirdi. Ama sonra herkesi boşaltmak zorunda kalırdık.
Ben dedim ben dedemi babama yazardım. <laughs>
Lan fitness salonuma benden izinsiz mi girdin?
Pırtlı yapacağım.
Yine rüya görmüyorum değil mi lan, eminsin?
Yok lan osuruğum gerçek bu sefer.
<laughs> İyi iyi iyi.
Dün dün dün. Lan kolum.
Müziği batırdın.
Kolum kırıldı lan. Lan kolum kırıldı.
Bak ben halteri kıracağım. Nasıl olsa parası benden çıkıyor. Bura benim salonum. Birkaç yıl geçer ve gerçek süper kahraman olurlar. Son. Birkaç ay veya.